Evet. Bugünkü masalımız Kocakarının Tepesi. Kıbrıs'ın sıcak ve bereketli topraklarında gökyüzünün mavisiyle yarışan denizin az ötesinde bir köy varmış. Kozanköy. Çok çok eski zamanlarda bu bereketli toprakları 10 yıl süren bir kuraklık vurmuş. Yağmur bulutları köyün üzerinden geçmemeye sanki and içmiş. Güneş tüm adayı yakmış, kavurmuş, cehenneme çevirmiş. Topraklar çatlamış, ağaçlar köklerinden kuruyup devrilmiş, hayvanlar susuzluktan ölüp gitmiş. İnsanlarsa kıtlığın içindeymiş. Öyle ki çocukların gözlerinin çukurları mosmor olmuş. Kadınların elleri dua etmekten nasır tutmuş. Köy meydanında bir avuç buğday için komşu komşuyla kavgaya tutuşmuş. Komşu komşunun kapısını çalarken içeriye bakışları korkuyla süzülürmüş. İşte böyle zamanlarda Kozanköy'ün en yüksek tepesinde tek başına yaşayan bir koca karı varmış. Bu koca karı gençliğinde güzelliğiyle nam salmış. Fakat talihsizlikler peşini bırakmamış. Türlü sınanmalarla yapayalnız kalmış bir kadınmış. Yıllar onu acıyla yoğurmuş. Yoğurmuş yoğurmasına, lakin yaşadıklarından ders çıkaracağına daha da fena bir kadın olmuş. Yüreği taşlaştıkça da gözünün gördüğü her şeye düşman, cümle varlığa pinti kesilmiş. Köylüler ona pinti koca karı dermiş. Koca karının nasipsizliği bu ya. Hiçbir mahlukata faydası dokunmaz. Kapısına geleni geri çevirir. Bahçesinde bir ağacın gölgesinde bir hayvan dursa hemen onu oradan kovarmış. Sanki gölgenin bile sahibiymiş.
Kadir Mevla'nın hikmetinden sual olunmaz. Kozan köyü susuzluk ve kıtlığın vurduğu günlerde bu pinti koca karının tarlası dağdan gelen bir pınarla sulanırmış. Rivayete göre bu pınar bir peri kızının gözyaşlarından akarmış. Suyu berrak, lezzeti pek hoşmuş. Değdiği toprağı 40 yıl bereketli kılarmış. Bu pınardan sebep koca karının tarlasındaki buğdaylar ta gökyüzüne kadar uzanırmış. Arpalar altın renkliymiş. Köylüler onun tarlasının yanından geçerken ah derlermiş. Bu bereket keşke bizim tarlalarımızda da olsa. Bu fısıldaşmalar süre dursun. Kuraklığın en yıkıcı günleri yaşanırken bir kadın, fakir bir kadın, 5 tane çocuğuna bakmaya çalışırmış. Onlar maalesef çok açmış. Çocukların karnını doyurmak için otlar toplar, ağaçların kabuklarını kaynadır, açlıkla uğraşırmış. Ah, herkesin kapısını çalarmış ama köyde herkes zaten kıtlıkla uğraşırmış. Bir gün demiş, ben bu koca karının tepesine çıkayım, belki birazcık bana yardım eder. Yolu tutmuş, gitmiş koca karıya. Nene, Allah aşkına çocuklarım çok aç, bana bir avuç buğday verin diye sormuş. Bunu işitmesiyle bizim koca karının suratı asılmış. Benim sana verecek buğdayım yoktur demiş. Bana ne senin çocuklarının açlığından, hadi git buradan. Kadın bakmış, pinti, huysuz koca karının ona hiçbir şey vereceği yok. Madem öyledir demiş, nedir üstünde oturduğun? Koca karı taştır demiş. Kadın da ellerini göğe açıp, İlahi yüce Mevlam, sabaha kalmadan bu pinti koca karı da buğdayları da taş olsun diye haykırmış. Gece yarısı köyü garip bir uğultu sarmış. Köylü bu uğultuyu anlamlandıramasa da merak etmiş ama sabah ola hayrola demiş. Sabah olduğunda koca karının ve buğdaylarının dev bir taş yığınına dönüştüğünü görmüşler ve pınarın da kuruduğunun.
Köylüler o günden sonra kocakarının taşlaşan bedeninin ve tarlasının olduğu yeri Kocakarının Tepesi diye anmaya başlamışlar. O tepe hala durur. Cimriliğin bedelini, bereketinsa paylaşmaktan geldiğini hatırlatır. Ve tepeden her gece vakti bir ağlama sesi gelirmiş. Derler ki taşlaşmış bir kalbin gözyaşlarıymış bunlar.